Totem altı on ikiden herkese selamlar.
Tamam.
Fenerbahçe'miz bu hafta İttifak Konyaspor maçında maalesef iki sıfır kaybetti. Bu maçı Burak'la beraber değerlendireceğiz kendi açımızdan. Burak, ne haber? Nasılsın abi?
İyidir Savaş'cığım, sen nasılsın? İyi olmaya çalışıyoruz yani.
Eyvallah.
Fener iyiyse biz de iyiyiz. O yüzden bugün çok iyi değiliz.
Evet, canlar sıkkın. Dün mutsuz ayrıldık sahadan. Ee, ya şey, iki hafta oldu değil mi? Biz görüşemedik. Bak arayı açmayalım. Görüşelim.
Evet.
O değil de bilet alamadık ya. Ha?
Çok kötü oldu.
Evet. Yani.
Ee, sayfayı sürekli sabah işi gücü bıraktık zaten. Sabah dokuzdan beri refresh refresh. Sonra saat üçte çıkacağı açıklandı. iki buçuktan sonra refresh refresh yine. Abi alamadık yine de. Kale arkası direkt bitti ya da çıkmadı mı bilmiyorum ne oldu.
Evet, yani ben de Hı.
Ben bir tane şeyde buldum. dört yüz liralık bir bilet buldum da onu da almadım.
Almadım. Ee, yani haklısın. Ben de şey e, hiç ekran yani satın alma şeyini bile görmedim ben. Sende galiba şey problemi de oldu. Bakiyeni de göremedin galiba. Passolig'te belki öyle bir problem mi var?
Passolig'te bakiyemi göremedim. Çakallar diyeceğim. E, çünkü içinde para var ama ne kadar olduğunu bilmiyorum. E, mecbur tekrardan yüklemek zorunda kaldım.
Hı hı. Ya ben, ben gördüm ama e, şeyde ben de satın alma hiç görmedim yani. Bir anda bilet ne, ne, ne zaman çıktı, ne zaman bitti? Bilmiyorum. Bakalım bu, bu da bir süreç. İnşallah bir sonraki maça gidebiliriz.
Beşiktaş maçı bir sonraki maç.
Aa, içeride Beşiktaş maçı inşallah.
Evet.
Bakalım.
İnşallah onu alırız. Ona direkt bence kale arkası değil de işte Fenerium'dan bir yer belirleyelim kendimize.
Aha.
Direkt oraya konsantre olalım. Nokta atışı.
Olur, olur.
Kale arkasına hiç vakit ha, kale arkasına vakit harcamayalım çünkü ona bu maça bile alamadık.
Koordineli,
Beşiktaş maçına mümkün değil alamayız.
doğru diyorsun. Koordineli e, aynı anda aynı yerden almaya çalışalım.
Evet.
Evet, bugün bu hafta Fenerbahçe Konyaspor'la oynadı. E, dilersen ben hızlıca görüşlerimi paylaşayım, sonra seninle devam edelim.
Olur.
E, şöyle ki Fenerbahçe kötü bir futbol oynadı. E, ilk pozisyonu yirmi birinci dakikada bir e, Pelkas'ın vuramadığı bir şut var. E, yirmi ikide de Ozan'ın şutu var. E, o dakikaya kadar e, sahada Fenerbahçe zaten hiç yoktu. Aslında ilk yarıda Fenerbahçe kötü bir top oynadı. E, ilk yarıda Fenerbahçe kötü top oynayınca e, Göztepe maçı gibi, Trabzon maçı gibi ya ikinci yarıda Fenerbahçe yine o e, geçen haftaki Antalyaspor maçındaki gibi oynar diye bekledik. İkinci yarı ilk yarıdan da kötüydü. Hiçbir şey yoktu. E, yirmi altıncı dakikada e, Altay'ın karşı karşıya muazzam kurtardığı bir pozisyon vardı. Bilmiyorum, bununla ilgili sen bir yorum yapmak ister misin? Karşı karşıya muazzam Altay.
Abi bununla ilgili şöyle bir şey yapacağım.
Hı hı.
Ee, ayakta kalıyor sürekli Altay. Geçen sene de böyle çok çıkardı.
Evet.
Düşmüyor, bekliyor. Ee, çok iyi birebirlerdi ya. Olağanüstü. Maşallah.
Ola hakikaten öyle. Ee, Beşiktaş'a giden kaleci ve Volkan hani bizlerin izlediği ve e, Hakikaten onların onlardan sonra kim gelecek acaba e, diye merakla bekliyoruz. Ama onlarla kıyasladığımız zaman galiba Altay onların bir, bir adım önünde karşı karşıya pozisyonlarda. Yani hani sadece sadece karşı karşıya pozisyonlar için diyorum. Bilmiyorum, katılır mısın?
Evet. yüzde yüz katılıyorum.
İnanılmaz yani. Ee, ikinci yarı işte e, ikinci yarıda hiçbir şey yoktu. Ben e, şöyle toparlamak istiyorum. Çok da uzatmayacağım. Ee, ya şunu görüyoruz. Fenerbahçe'nin akan oyunda yapılan ortalarının yüzde yetmişi, seksen sekiz, sekseni, seksen sekizin yaptığı ortalar. Bu maça kadar seksen sekiz kırk bir tane akan oyunda orta yapmış. Toplamda seksen tane duran toplarla beraber. Bu maçta da on tane akan oyunda orta yapmış olsa, on tane duran toplar olsa yirmi diyelim. Hadi elli diyelim akan oyunda şimdiye kadar yaptığı ortalar. Bunların hiçbirinde Fenerbahçe gol yapamadı. Erol Bulut'un akan oyunda bu tip orta yapılmasını, ileriden gerektiği zaman uzun top atılmasını isteyip istemediği konusunda emin değilim. Çünkü seksen sekiz dışında bu kadar çok orta yapan, bu kadar e, aldığı topların yüzde seksenini, yüzde doksanını ceza sahası içine bir şekilde şişiren başka oynayan oyuncu da görmüyoruz. Sağ taraf öyle çalışmıyor mesela. Ee, geçen maça bakıyoruz. Valencia'nın yerden adrese pasıyla Ozan golü yaptı. Bu maçta yetmiş yedinin yerden akıllıca pasıyla Pelkas çok güzel gol yaptı. Ee, yine Trabzonspor maçında Valencia'nın golü var. Çok güzel bir topuk pası önüne bırakılmıştı. Ya Fenerbahçe rakip ceza sahası yayında belki de günümüz futbolunda da gördüğümüz kadarıyla o ikiye birleri, pasları, verkaçları daha fazla yapmalı. Ancak seksen sekizin bu doldur boşalt mı diyeyim, uzun top, yani ortaları Fenerbahçe'nin hücum gücünü bence düşüren etken. Bu özellikle Erol Bulut tarafından da sen bunu yap arkadaş, sen bunu çok iyi yapıyorsun, sen o toplara vur, doldur, şişir diyorsa bence yanlış. E, bence seksen sekizin daha fazla akan oyunda, akan oyunda özellikle belirtiyorum, ayağa pas olarak topu oynamalı. E, ve mümkün oldukça hani gerektiği zaman o ortaları yapmalı. Duran toplar için eyvallah. Duran topların hepsini kullansın. Zaten bırakmıyor. İyi de atıyor. E, dünkü maçta şunu gördük. Ön direk organizasyonu dün hiç çalışmadı duran topta.
Evet.
Biz, biz tabii ki
Araya gireceğim burada. Ha, sen de herhalde aynı şeyi söyleyeceksin. Çünkü İsmail Kartal abi kim ne derse desin e, Kurt Hoca'ya. Zaten <laughs> maçtan sonra da e, çıktı anlattı göğsünü gere gere. E, önlemini aldık işte santim santim çalıştık diye bir açıklama yaptı.
e, ben böyle demeyecektim aslında. <laughs> Kurt Hoca demeyecektim. O senin artık yorumun diyelim. Burada da e, şey ne kadar samimisin emin değilim <laughs> bu yorumunda ama şöyle ki İsmail Kartal ön direk organizasyonunu belki de en iyi bilen hocalardan biri.
Hani o da yıllardır bu kulübün içindeydi. O varken bu, bunlar yaratıldı aslında.
Evet, tabii.
Ve onun da bunu engellemesi gayet normal. Ama Fenerbahçe bunun bir alternatifini bulamadı. Sadece ön direk değil, e, senin de dediğin gibi İsmail Kartal'ın maçtan sonra yaptığı açıklamaya nazir açıklamaya ilişkin işte kendisi dedi ki Fenerbahçe'nin üçüncü bölgede çok da pres yapmadığını biliyorduk. Ona göre oynadık vesaire. Yani Fenerbahçe iyi analiz ettik diyor. Evet, İsmail Kartal'da, Kartal'da e, bu konularda e, iyi olan bir hoca.
Hı.
Rakibin e, rakibe karşı önlem almayı bilen hocalardan biri. Aykut Kocaman'da da var bu. Bu bence Erol Bulut'ta da var. Ki Erol Bulut bence Fenerbahçe'deki en büyük sıkıntısı da şimdi rolleri değişmiş olması.
Evet.
Ona karşı önlem al- alıyor artık takımlar. Bunu çözmesi lazım. Ve dün Erol Bulut bunu çözemedi. Bu konuda biz mutsuz olduk. Bir şekilde yapılan değişikliklerle beraber Fenerbahçe'nin ikinci yarıda maçı çözmesini beklerken daha da olay karmaşık hale geldi. Hep şunu söyledim. E, Fenerbahçe bu sene maçlarda bir iki gol pozisyonu verir. Bu sene dört beş, bu hafta dört beş gol pozisyonu verdi. O anlamda da bir sıkıntı oldu. Bu belki de İsmail Kartal'ın hakikaten Fenerbahçe'yi kitlemesi nedeniyle de olmuş olabilir. Valencia, Thiam, Pelkas oldukça siliktiler. Yerlerine yapılan oyuncu değişikliği tercihi de e, çok ikna edici olmadı. E, ilk yarıda Fenerbahçe Sosa'yı arıyor, aradı. İlk yarıda Gustavo'nun e, Valencia'ya çok güzel attığı derinlemesine bir pas vardı. Valencia böyle paytak paytak gitti, topu kaybetti. E, işte o topları Fenerbahçe yapamadı Sosa olmadığı için. Geçen hafta söyledim.
Evet.
Gustavo'nun önünde solda Sos, Oz, Ozan, sağda Sosa oynadı hücum e, da Fenerbahçe hücumdayken. Bu hafta solda Pelkas, sağda Ozan oynadı. Ancak o Sosa'nın e, yarattığı, Sosa'nın oluşturduğu hücum organizasyonlarını maalesef Ozan da Pelkas da yaratamadı, yapamadı. E, oyunun tekniğiyle, taktiğiyle ilgili benim toparlayıp söyleyebileceğim şeyler bunlar. Bilmiyorum sen, sen ne düşünürsün? İlavelerin var mı? Veya senin de şey, yorumlarını istinaden beraber devam edelim.
Evet. Ya maç tabii bizi mutsuz etti. Ama biz daha önceki yayınlarda da hep söyledik. Ee, yani bizim oyun anlayışımız sıfır sıfırlarda e, sıkıntılı. Biz ne zaman e, fark yaratıyoruz? Skoru yakaladığımız zaman çok etkili oluyoruz. Çünkü o zaman e, zaten Erol Bulut'un ezberinde olan oyun düzeni de öyle. Skoru yakaladığın zaman rakip ufak ufak biraz daha senin kalene gelmeye başladığı anda biz çok hızlı çıkıyoruz ve çok etkili hücumlar yapabiliyoruz. Hep X G'lerden bahsediyorum. Son maçlardaki X G'lerimiz bizim üç buçuk, dört buçuktu ki bunlar olağanüstü rakamlardı ama bu e, skoru aldıktan sonra çoğu zaman bu gollük pozisyonları bize yakaladık.
Evet. Hı hı.
Bu maçta skoru yakalayamadık. Skoru yakalayamayınca da problem yaşadık. Yani bizim skoru yakalama e, Durumumuz nasıl oluşuyor? Genellikle kornerlerden veya penaltı. Ee, yani baktığın zaman baktığın zaman sekizinci hafta on iki gol atmışız.
Duran top.
sekiz tanesi duran top. Yani o zaman şunu diyebiliriz ki bizim en büyük hücum silahımız duran top. E, İsmail Kartal da uyanık adam. Onun önüne geçti ve bizi çözdü yani. Gol atamadık. Gol atamayınca da etkili olamadık. Yani sen biz hep ilk yarılarda kötüyüz, kötüyüz, kötüyüz diyoruz ya. Aslında skoru yakalayana kadar kötüyüz.
Hı hı.
Yani mesela şu maçta kornerden bir tane atabilseydik altmışa kadar belki yine diyecektik ki aa, süper maçtı, işte üç buçuk X G oldu. Belki bunları konuşuyor olacaktık ama şu an işte skoru yakalayamadığımız için konuşamıyoruz. Ben Kurt Hoca derken ciddi söyledim yani. E, tabii ki ben İsmail Kartal'ı Fenerbahçe'nin başında şu an görmek istemem ama ama adam işin kaşarı olmuş artık.
Aha.
Ki ben bu tarz hocalara karşı ligde zorlanacağımızı da düşünüyorum. Mesela bir sonraki maç Gençler Birliği, Gençler Birliği maçını rahat kazanacağımızı düşünüyorum.
Hı.
Ama böyle İsmail Kartal tarzı kaşarlanmış hocalar bizi zorlayacak gibi geliyor bana ligde. Ee, Caner'e eleştiri okları başladı. Ee, Twitter'da da görüyorum. Sen de çok haz etmiyorsun. Haklısın. Caner'in tarzı o yani. Müthiş bir sol ayağı var. Çok fazla orta yapıyor ama bu bilinçsiz bir şey değil. Çünkü bizim oyun planımız bu yani. Merkezden gelmeyi tercih etmiyoruz. Kenarlardan gelmeyi tercih ediyoruz. E, Caner'in de sol ayağı çok iyi olduğu için Caner habire oradan ortalıyor.
Bir araya girebilir miyim?
Şimdi aha,
Bir hani merkezden gelmek diyorsun. Merkezden merkezdeki oyuncuların biraz da kalitesine bakıyor. İşte Sosa olmayınca zorlandık vesaire. Ama e, evet evet Sosa varken de çok fazla yapmıyoruz ki bunu daha önceki yayınlarda söyledik.
Sosa varken de gelmiyoruz ki merkezden. Tercih etmiyoruz.
E, ancak şu var, seksen sekiz gibi başka topu dolduran oyuncu yok. Yani hani e, hücum planımız hücum planımız sağdan ve soldan beklerin ortaları dedin, o yüzden diyorum.
E zaten kim olabilir? Ya
Bence beklerin değil. O zaman hücum gücümüz sadece ve sadece seksen sekizin ortaları.
e, aslında yetmiş yedi de çok orta yapıyor ama e, yetmiş yedinin temposunun biraz daha düşük olması belki e, e, o kadar bizim gözümüze çarpmıyor. Yani yetmiş yedi az orta yapmıyor. Mesela Antalyaspor maçında e, ben not almıştım.
Hı hı.
E, dokuz tane Caner tarafından gelmişiz, pozisyon yaratmışız. beş tane de Gökhan tarafından. Yani o da e, az buz hatır sayılır orta yapıyor. Yani normal bir takıma sağ bekine göre çok fazla sayıda orta yapıyor. Ama tabii Caner'e nazaran daha az orta yapıyor. Yani ben e, ya e, sen dedin ya acaba Erol Bulut e, e, Caner sen orta mı yap diyor. E, öyle diyor.
Hı hı.
Öyle olmasa müdahale eder öyle. E, pısırık bir adam değil yani. O E, Erol Caner'e orta yapmıyor diyecek. Caner orta yapacak. Altında kalmaz onun. Müdahale eder.
Değil mi? Öyledir yani. Hani.
Ha, öyledir.
Evet.
E, ha, şimdi Caner açısından e, çatlak sesler çıkmaya başladı. İki golde de hatası var. Eleştirileri anlayabiliyorum. Ama şimdi Caner'in olmadığı senaryoyu düşünelim. Diyelim ki Caner'i hiç oynatmadı. Hatırlayalım abi Rize maçı. Korner gol. Rize maçında e, minimum iki puan diyelim. Caner sayesinde geldi. Ondan sonra Karagümrük. Korner gol. Trabzonspor. İki tane gol kornerden. Yine e, Göztepe maçı. Kornerden gol. Yani Caner'in Caner olmadığı takdirde biz şu an on yedi puandaydık. Bence Caner olmasaydı şu anki puanımız on on bir olurdu diye düşünüyorum.
Bu konuda çok katılmıyorum ben. Neden? Novak'ı görme, gör, görmedik. Novak'lı Fenerbahçe'yi görmedik. Belki de akan oyunda seksen sekizin yaptığı ortalardan bulamadığımız golleri Novak olsa belki o orta yapmayacak, akıllı paslar oynayacak, akıl, akıllı ikiye birler yapacak. Belki Fenerbahçe bu şekilde akan oyunda gol bulacak.
Evet.
Belki duran toplarda bulmasa da.
Ben katılıyorum. Ben katılıyorum.
Bilmiyoruz ama bunu da hani görmemiz lazım.
Evet, onu da bilmiyoruz. Zaten ona da pay koydum yani. Caner'in şu ana kadar e, sonuçlara katkısı puan olarak e, dokuz olarak hesapladım. E, tabii ki Novak Caner olmasa orada biri oynayacaktı. Novak da üç dört puanlık katkı yaparsa <laughs> yani puanımız on olur diye ta-, ta-, kaba taslak hesap yapıyorum. Yani dolayısıyla ben yine Caner'i mutlaka yazarım ve Caner şu an e, takımın olmazsa olmazı gibi geliyor. Çünkü oyun onun üzerinden aktığı için, ortalara dayalı olduğu için Caner bence kritik rol, bence oynamaya devam etmeli diye düşünüyorum.
Ya bence seksen sekiz oynamasa bu sefer farklı bir çözüm yolu bulunur. Bence Erol Bulut da rahat eder. Ya ben e, dört gözle Novak'ın oynamasını bekliyorum. Hatta Nazım da girsin takıma. E, bilmiyorum.
Nazım'ı bence değerlendirebilir yani. beş tane oyuncu değişiklik hakkı var. Bir tanesi Nazım olabilir. Tempo katar çünkü tempolu oyuncu.
Evet.
Bence şu maçta Gökhan yerine girebilirdi. otuz dakika tempoya katkısı olurdu.
O, olabilirdi, evet. Çünkü e, yetmiş yedinin tempo düşük. Yani o eski yetmiş yedi yok zaten.
Yok, temposu düşük. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Dün Önder Özen o kadar güzel bir şey söyledi ki taraftar olsaydı dedi, taraftar bu oyuna müsaade etmezdi dedi.
Tabii.
Yani çünkü savunma rakibi geride karşılıyoruz ya biz yani e, üçüncü bölgede e, baskı yapmıyor dedi ya İsmail Kartal.
Hı. Hı hı. Evet.
Gerçekten de topu e, rakibi kendi sahamızda taraftar buna izin vermezdi diyor. Gerçekten de öyle. Ha hu diye baskı yapınca taraftar mecburen öne çekilirdi. Bu iyi veya iyi diye bir şey demiyorum yani. Oyun planına sadık kalmak faydalı olabilir ki Geride rakibi karşılayarak iki tane de net pozisyon bulduk.
Hı hı.
Yani e, bulduğumuz iki net pozisyonu hatırla. Bir tanesi Samatta hızlı çıktık sağdan. Gökhan mı attı tam hatırlamıyorum. En net gol pozisyonumuz oydu zaten.
İkin, ikinci yarıdaki.
İkinci yarıdaki. Hı.
Bir, bir o var zaten.
Geride karşıladık.
Evet.
Bir de hayır. Bir de Gustavo'yla hızlı çıktığımız. Yine çok geride karşıladık.
E, evet. Doğru.
Kaptık, bir anda çıktık. Yani dörde ikide
dörde iki idi ve gol yapmamız gereken bir pozisyondu. İyi hatırladın.
o ikisi. Bir de Ozan Ozan'ı seviyoruz ama abi sol ayağına biraz güven ya, çalış. İki tane pozisyon e, getirdi. E, Gustavo getirdi. Ozan'a verdi. Ozan kale karşında abi vuracaksın sol ayağınla. Yani bu kadar korkak olma.
Evet.
Vur. Nereye gidiyorsa gitsin. Geri çekti. Gustavo'ya döndü. Savunma zaten açığı kapattı. Bir tane daha diyorsun ya Caner şişiriyor şişiriyor. Hatırla bir tane çok güzel bıraktı yerden. Ozan bir koşu yaptı ceza sahasına.
Yerden. Evet, evet.
Yine abi karşında kale, önün açık.
Hı hı.
Yine vurmadı. Yine çekti.
Yine, yine çekti. İki tane pozisyon var.
Abi sen futbolcuysan sol ayağını çalış.
Hı hı. Devam et.
Kötü olabilir. Çalış, vur. En kötü şut bile daha etkili olurdu.
Evet. E, haklısın. Katılıyorum. E, o sol ayağını Ozan geliştirme yönünde çalışmalar yapmalı. E, o noktayı da güzel hatırlattın. İkinci yarı iki tane, üç tane seksen sekizin akıllıca ceza sahasına yerden verdiği paslar var. İşte bunları yapsın. Hani bunları yapsın eyvallah.
Yapıyor. İşte pozisyonu bulduğu zaman yapıyor demek ki adam onları.
Ama işte çok az yapıyor. Başka tercihleri de var. E, ikiye bir yapabileceği pozisyonlar var. Ancak bence önündeki oyuncuyu da düşürüyor bu attığı toplarla. Neyse e, çok fazla uzatmayalım bunu. Şey dedin, e, ben atlamıştım. İyi hatırlattın. Samatta geldiğinden beri en kötü topunu oynadı galiba. Ben çok büyük hayal kırıklığına uğradım. Özellikle ikinci yarıda o vermediği pas Cisse'ye.
Ya ama e, tamam buna kızılabilir ama Cisse'nin de aldığı pozisyon da iyi değildi abi. Onu da gözden kaçırmayalım. İki stoperin arasında kaldı. Daha kendine daha iyi bir pozisyon alabilirdi orada.
Dediğine katılıyorum. Özetleri izlerken dikkat ettim.
Ben Cisse'ye de kızıyorum orada.
Ee, dediğine katılıyorum. Ee, şey Samatta'ya kızmıyorsun.
Ya Samatta'ya kızıyorum da Cisse'ye de kızıyorum. Daha iyi bir pozisyon alabilirdi.
Ha, Cisse'ye de kızıyorsun. Evet. Evet, e, dediğine katılıyorum. Ben de özetleri izledikten sonra gördüm. E, Samatta ilk anda pas atsa gene olurdu. Ancak Samatta atmayınca Cisse'nin bir iki adım geriye de kalıp kendisini çekip penaltı noktasında bırakıp yanındaki stoperin kaleye doğru gidip Samatta'nın ona çıkarabilme imkanı olurdu ama Samatta öyle bir geldi ki hiç Cisse'yi, yani Cisse doğru da pozisyon alsa Samatta vermeyecek gibiydi.
Evet. Aynen. Olabilir.
Ee, benim e, devam edecek misin? Var mı eklemek istediğin başka bir şey?
Yok.
Benim değinmek istediğim iki konu daha var. Ya birincisi şey, e, onu bir konuşalım. El pozisyonu.
Ee, hani el mi değil mi? Görüntüler çok kötü. Baktığımız zaman tekrarda da izledim. Ben el, el görmüyorum. Ee, kimse el görmüyor. Ee, yalnız Valencia'nın tepkisi beni, hani tabii yabancı futbolcu bilmiyoruz ama bir Türk olsa eline çarpmasa yeri göğü herhalde yırtardı.
Evet.
Valencia'nın bir tepkisi olmadı. Ee, herkes de e, bir yorum yapıyor, el yok diyor. Yüzde seksen Fenerli olmayanlar bile el yok diyor ondan sonra. Ee, ama Valencia'nın tepkisi de yani böyle bir hani el yoku Valencia bana inandıramadı açıkçası. Ve de şu var, keşke Valencia çıksa da açıklama yapsa ya. Ya çarptı çarpmadı desin ya. Ne olacak? Çok da güzel olur. Çok da klas olur yani. Hani bilmiyorum, el pozisyonuyla ilgili sen ne yorum yaparsın?
Ben anlayamadım abi yani. Objektif bakmaya çalışıyorum ama a- anlayamadım yani.
Hı. Yani şöyle e, tam tersi olsa, Fenerbahçe'nin hani tersi bir pozisyonu olsa yine diyemem ki hani el yok. Bu sefer de çarptı mı acaba <laughs> diyebilirim. E, ya görüntüler net değil. Bilmiyorum. Varı, var da başka bir görüntü var mı? Daha net görüntü. Onu da e, açıklarlar. E, bir de ben tribüne değinmek istiyorum. Ya bu kale, bu loca olayı saçma bir duruma gidiyor. Yani kale arkasına localar yapılmış.
Abi. Evet.
O kadar insan iç içe.
Ve insanlar yine iç içe.
Evet.
Saçmalık.
Evet yani
Saçmalık. Yani.
yani o adamlar o tribüne yayılamaz mı? Ben anlayamadım yani hani.
Abi her bir bloğa on kişi al, ne bileyim. Her bloğa on kişi al.
Evet. Evet, çok çok mantıklı. Her bir blok.
O zaman hiç problem olmaz.
Evet. Yani olayı loca ile kısıtlamanın anlamı yok. Her bir bloğa on kişi al. Bak çok net.
Onun açıklaması ne acaba bilmiyorum. Onu bir araştırayım ben, merak ettim yani. Bir ay, bu kadar bu, bu kararı veren insanlar aptal insanlar değil.
Evet.
Bir şey düşünmüşlerdir illaki. Merak ettim. Neden localar diye bir bakacağım ona. Notumu alayım.
Allah, bir bak ben de anlamadım yani. Şey çok komik yapmış. Denizli Spor muydu? Rize Spor.
Abi sorma.
<laughs> Yani Denizli ya.
Denizli, Denizli. İlk onlar çıkardı zaten bu tezgahı.
Evet.
Bizimkiler onlardan gördü.
<laughs>
Kartonla çevirmişler, alsınlar loca.
Aynen. Hayır, o zaman her yeri çevir. Hani bir sürü loca yap. Ya ama yani yazık, o kadar insan maça gitti. Yine iç içe. Bilmiyorum.
Saçma.
Saçma, evet. Evet, Fenerbahçe'nin de önümüzdeki hafta milli ara var.
Evet.
Fenerbahçe'mizi özleyeceğiz.
Özleyeceğiz. Sonra Gençler Birliği. Ben Gençler Birliği maçında rahat bir galibiyet bekliyorum takımdan.
Neye dayanarak bunu diyorsun? Hadi bakalım. Onun da bir varsa bir yorumun.
Ee, şey dedim ya, biz kurt hocalara karşı zorlanırız dedim ya.
Hı hı.
Ee, Nobre helva ya. Nobre daha
<laughs>
yeni geldi buralara yani. Bu çöplükte çok yeni. Bu çöplük kurtların çöplüğü abi. Nobre'yi biz yeriz.
Bu hafta da bir sıfırdan iki bir kaybettiler Başakşehir'e. Tabii on kişi de kalmışlar ama e, Nobre biraz evet şey bir çıkış yapamadı yani öyle bir bir farkı ortaya koymadı.
Evet. Ama daha, daha çok yeni bakalım. Biraz görelim.
Ya şimdi Toy diyorsun da
Ama ligde ligde ne kadar Fenerli hoca olursa o kadar iyi. Çünkü Fenerli adam dürüst adam abi. Galatasaraylı hoca olursa ligde çoğunluk o zaman çıldırırız.
ya e, güzel bir konuya da değindin aslında. İsmail Kartal çok eleştiri aldı. Bu takım niye böyle oynuyor? İşte Konyaspor niye yatıyor? Biz niye yendi? Galatasaraylı hocaların maçları böyle olmuyor. Galatasaraylı hocalar Galatasaray'a yatıyor. Galatasaray daha rahat maç kazanıyor. Yorumları var. Sen ne dersin?
Abi diyorum işte biz dürüst insanlarız ya. Biz başkalarıyla kimse karıştırmasın.
Biz böyle mutluyuz, böyle şahaneyiz.
Evet.
Fenerli o, o hoca çok olsun.
Aynen.
Evet.
Her şey dürüst olsun.
Dürüst, dürüstçe olsun. Ee, kapatmadan önce ha, tabii tabii.
Benim eklemek istediğim bir nokta var. Önemli bir nokta.
Tabii.
Şimdi beni üzen konu abi sekiz hafta on iki gol var.
Hı hı.
Duran toplar çok önemli tabii ki. Duran toptan böyle devam edelim. Hiç bozmayalım ama akan oyunda da arttırmamız lazım. sekiz maç dört tane golümüz var akan oyundan. Ve çok üzülüyorum. Neden üzülüyorum? Bizim takımımızdaki oyuncular o kadar gole yatkın oyuncular ki. Ben sana şimdi bir sayı vereceğim.
Hı hı.
İnanılmaz bir sayı. Bu sene elimizdeki kadroda bir önceki sene elimizdeki kadronun attığı gol sayısı kaç biliyor musun?
Kaç?
yüz kırk sekiz gol. Yani bu sene elimizdeki oyuncular geçen sene toplamda yüz kırk sekiz gol atmış. Bu olağanüstü bir sayı.
Evet.
Bunu, bunu anlamak için, herkesin anlaması için şöyle bir şey vereceğim. Bu sayı geçen seneki takımda seksen iki idi sadece.
E, muazzam bir fark var.
Yani seksen iki neredeyse iki kat.
Yani bir evet yani neredeyse.
Bence Emre Belözoğlu güzel bir tespit yapmış. Geçen sene bizim bence en büyük problemimiz girdiğimiz pozisyonları değerlendirememekti. Saç baş yoluyorduk. Yani geri kaçırıyordu, o kaçırıyordu, bu kaçırıyordu. Yani bulduğumuz gol pozisyonuna nazaran attığımız gol sayısı çok azdı.
Hı hı.
Şimdi abi bu sene bitirici oyuncuları getirdiler. Yani takımda çoğu adamın gol becerisi var.
Evet.
Bir de şunu söyleyeceğim. Mesela geçen sene, geçen sene şampiyon olan Başakşehir altmış beş golle şampiyon olmuş. Yani otuz dört haftalık ligde altmış beş gol atan takım şampiyon olabiliyor. Bizim takımımızdaki oyuncular bu kadar gole yatkınken bizim sekiz haftada sadece akan oyundan dört gol bulmamız e, sıkıntı. Bunun acil çözülmesi lazım hocanın. O da biraz tecrübesiz. Onun da çok öğrenmesi lazım ama işte yetenekli de bir adam. Şeydi böyle e, e, ne diyeyim e, sabit fikirli bir adam da değil.
Hı hı.
Bunu geliştirsin. Hem kendini geliştirsin hem bizi geliştirsin abi. Atalım şu golleri <laughs> artık.
Çok çok harika bir tespit bu. yüz kırk sekiz gol, seksen iki gol geçen.
İnanılmaz bir sayı.
Evet, yani çok güzel bir tespit.
İnanılmaz bir sayı.
Eyvallah abi. Ben de bilmiyordum bunu. Ee, buna istinaden evet bizim e, sanki kadromuzdaki
Bunun kırılımını da yayınlayabiliyor muyuz ya? Bunun bunun o kırılımları atıyorum Sosa on gol, Samatta on beş gol falan diye.
pardon
Listesi var bende. Paylaşabileceğimiz bir mecra varsa paylaşalım onu.
Totem altı on iki Twitter hesabından paylaşalım.
Ha tamam. Totem altı on iki Twitter hesabından paylaşalım.
Evet, paylaşabiliriz.
Atalım abi golleri.
Atalım.
Erol Hocam yalvarıyorum.
<laughs>
Yap bir şeyler.
Çok çok iyi bir tespit. Ee, ya hep şunu söyledik ligin birinci haftasından beri Fenerbahçe'nin hücumu ne oynuyor, ne oynamaya çalışıyor. Savunma oturmuş ama hücumu anlamaya çalışıyoruz diyorduk. Hücum hücumu oyunu yok diyorduk. Ee, bir böyle Göztepe Trabzon ikinci yarıları Antalyaspor maçı bir ışık verdi. Gustavo'nun önünde Ozan Sosa, Sosa oradaki yaratıcılıklar sağ bek sol bekle beraber bir takım e, varyeteler içindelerdi. Ancak e, bunu şeyde gene kaybettik. Bu hafta yine göremedik. Umarım e, dediğin gibi e, hoca buna müdahale eder ve bence bence hoca da bunu çözmek istiyor ancak ya seksen sekiz biraz fazla işte kaldırıyor topları, dur bakalım.
Aklın seksen sekize ya.
Bence oy, oyun şeyini de o bozuyor ama e, bakalım haklı haksız çıkacak mıyız önümüzdeki haftalar gösterecek. E, kapatmadan önce e, bilmiyorum var mı başka ilave etmek istediğin bir şey?
Evet. Yok hayır.
Eyvallah. E, beraat kararı geldi. dokuz sene geçti.
Evet.
Aykut Kocaman'ın e, söylediği bir söz var. Gerçeklerin bir gün ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır. Gerçekler yıllar, günler, aylar geçtikçe ortaya çıkmaya başladı. Biz bu gerçekleri en başından beri biliyorduk. En başından beri haklı mücadelemiz içerisindeyiz. En başından beri neyin neden, niçin olduğunu söyledik. E, ayrı uzun bir üç Temmuz yayını yaparız. Şimdi bu oraya girdik mi çıkamayız.
Evet.
Ee, hani yine Aykut Kocaman'ın o zaman bir videosu var, dolaşıyor işte, e, ne olacak diyor ya. Hani bu diyor mahkeme her şey tersine dönünce ne olacak diyor. Alex'in diyor yirmi sekiz golü ne olacak diyor. Emre'nin çırpınışları ne olacak diyor. Ee, evet yani dokuz sene geçti ne olacak? Hani Mehmet Ali Aydınlar kırk beş milyon euro dolar bir şeyler diyordu. Ee, bundan sonra topun büyük bir kısmı e, Ali Koç ve yönetiminde Sayın Başkan'ın artık bu tazminatları alabilmek için e, sadece Ali Başkan da değil, Bir ikinci mücadele başlıyor. Bence üç sıfırdan dört üç yaptık. Ama şampiyonluğu hani üç sıfırdan dört üç bu maçı aldık biz. Ee, ama bir şampiyonluk tadını da yaşayabilmemiz için sadece Ali Başkan değil, yine Fenerbahçe taraftarlarının birlik beraberlik içerisinde gerekirse o tazminatları alabilmek için hani kasada yürümek olur, korona dahi olsa çıkarız buradan yürürüz yani. İsveç'e, İsviçre'ye, her neresiyse yeri. U E F A'ya, FIFA'ya. Ee, yani Çağlayanlar, Silivriler, Metrisler zaten hani e, kolay şurası. E, hep beraber tekrar birlik, bütünlük olup, beraber olup şu tazminatları almamız lazım. O dokuz yılın acısını çıkarmamız lazım. Bilmiyorum, senin de ilave etmek isteyeceğin bir şey var mı?
Evet. Kesinlikle katılıyorum dediklerine. Çok çektik. Artık yüzümüz gülsün. Çok çok üzüldük.
O zaman kapatalım yayını.
Evet. Kapatalım.
Takipte kalın, çubuklu yaşayın diyelim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz, eyvallah.